Pek sevgili ve saygıdeğer Turkanuk kanalı izleyicileri, yeni bir programa hoş geldiniz. Öncelikle güzel yorumlarınız ve beğenileriniz ve takibiniz için çok teşekkür ederim. İkinci olarak hemen başta hatırlatayım, abone olmamış olanlar için lütfen abone olun madem seyrediyorsunuz. Beğen tuşuna basın, yorum yazın. Kanada'da ormanda tek başıma yorumlarınız ve destekleriniz burada çok değerli benim için. Burada genelde kışın işte devamlı bir odun taşıma, devamlı bir kar temizleme. O yüzden devamlı aynı şeyleri göstermek yerine bu seriyi bence yakalamış olmak iyi oldu kış mevsimi için. Umarım sizin de hoşunuza gidiyordur. Lütfen yorumlarda belirtiniz. Onun dışında havalar soğuk. Devamlı bir odun trafiği var. Eskisi gibi değil. Bir kere bir doldurunca bir ay gitmiyor odunluk. Neredeyse iki günde bir, üç günde bir odunluk boşalıyor. Gördüğünüz gibi şu an dışarıda olmama rağmen eğer gözüküyorsa soba içeride yanıyor. Evet, dediğim gibi işler devam ediyor. O işlerden nasıl devam ediyor? Onun hakkında videolar da devam ediyor. İşte onlardan biri daha şu anda karşınızda. Umarım beğenirsiniz. Umarım gününüzü birazcık daha güzelleştirir. Bu muhteşem görüntüler altına bakar mısınız şu görüntüye? Hayranlık içinde seyrediyorum yani her seferinde. Ekrandan seyrediyorum. Yani dönüp <laughs> arkama da bakmıyorum. Ama ekrandan da bir değişik gözüküyor yani. Her şey için çok teşekkür ederim. Haydi videomuza başlayalım. Görelim bakalım buralarda neler yapıyorum kışın. Evet, bir de park yerine gelmiş olalım. Videolar çekmenin yanı sıra tabii kar küreme işlemleri de hızla devam etmeli. Gördüğünüz gibi bayağı bir birikmiş daha. Ne kadar azken yaparsam o kadar kolay oluyor. O yüzden şuna bir el atayım. Zaten telefonumun pili de bitiyor. Evet, telefonu az da olsa şarj edebildim arabanın üstünü temizlerken. Tabii benim burada arabayı çalışır halde ve çıkışımı da açık tutmam önemli. Birincisi, kar ne kadar yeni yağmışsa o kadar kolay oluyor temizlemek. Ondan sonra bir buzlaşınca falan daha zor.
İkincisi acil bir durumda hemen çıkabilmek için. Üçüncüsü eksi on beşin altına indiği zaman hava sıcaklığı. En azından günde bir kere arabayı gelip bir çalıştırmak gerekiyor. Eğer işe falan gitmiyorsam. Eksi on beşin de altına düşerse, yani eksi yirmilerden sonra eksi kırklarda falan en az iki kere çalıştırmakta fayda var. Yoksa akü boşalıyor. Ee, çalışmıyor araba. <laughs> Tabii kapılar falan da donuyor. O tür sorunlar da var. O yüzden bu işlemi de kışın arada sırada yapıyorum. Biliyorum bu karda yürüme sesini benim gibi başka sevenler de var. Bu park alanını temizledim. Mesela yoğun kar yağışı olsa arabayı ta yola en yakın yerde park ediyorum. Şimdiki bu kar yağışıyla bu hala açık tutabiliyorum. Şimdi ama dönüp bak biraz şey var, biraz önümü açayım ki terlemeyeyim. Isındım. Neyse şimdi e, odun taşımam lazım. E, çıra yapmam lazım. Önümüzdeki çünkü soğuk havalar geliyor. O yüzden şöyle kuvvetli, iyi ısı veren odun getireyim birazcık odunlama. Şu anki çünkü o huş e, odunları ufak ufak bölmüşüm hep. Tam çıralık yani, birkaç daha birkaç defa daha bölsem çıra olacak hepsi. Kabukları falan da var. O yüzden bir gideyim bir kuvvetli odunlardan getireyim. Önümüzdeki birkaç güne hazırlanayım. Evet. Eh. Hayatta kalma, temel bilgiler falan. Bunun yanı sıra burada da işlerin devam etmesi lazım. O da zevkli, bu da zevkli. Şimdi birazcık şu odun yarma işine birazcık daha devam edeyim diyorum. Evet, o işle ilgileneyim.
Bu kışbaşı kesmiştim. Şimdi yarıyorum. Bir sene sonra, yani önümüzdeki kış sonu biraz biraz kullanmaya başlayabilirim. Bir sonraki kış için az çok hazır olmuş olur. İki seneye sonra için mükemmel. Şimdi daha bunlar ıslak oldukları için daha üstlerini falan da örtmeye gerek yok. Bunlar senede bir santim kadar kuruyorlarmış dışarıdan içeri doğru. O yüzden ne kadar ufak keserseniz o kadar hızlı kuruyacaklardır. Gerekiyormuş. Oh. Şimdi çalışmadığın zaman, üşüdüğün zamanlar bu zamanlar. Çadıra da girip sobayı yakmak istemiyorum. Daha çok erken. Dışarıda vakit geçirmek istiyorum. Arkamda gördüğünüz gibi ortam çok güzel. Ben de bundan birazcık yararlanmak istiyorum. Çünkü hani huzur bulabildiğim nadir yerlerden biri burası. Kimi böyle oluyor işte, böyle bir mecburiyet yani doğada olmak. Kimisi için bir mecburiyet oluyor. Yani ormanda ne işin var falan diye soranlar oluyor. Mecburiyet yani. İçimden geliyor yani. İçimde böyle bir şey var. Eh, günaydın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi soğuk bir Kanada ormanda tek başına.
Ama pek güzel. Ee, yaklaşık eksi yirmi derece olayımız. Birkaç gündür böyle. Eksi on, eksi on beş. Daha da bir hafta falan devam edecek böyle. Vallahi hissedilen eksi yirmi sekiz en soğuk bu hafta için. Donuyorum. <laughs> Hani daha önceden nasıl eksi kırklarda durmuşum, hayret ediyorum. Artık Allah'a emanet gidiyoruz. Allah'a sığınıyoruz. Neyse, bu şey temel bilgiler videosunun ikinci bölümünde hipotermiden bahsettim. Ellerin nasıl iş-, işlemediğinden bahsettim. Yani, e, birçok yapabildiğim şeyi kolaylıkla, mesela çadırın kilidini takmak bilmem ne, ya da bu eldiveni giyip çıkartmak, bir şeyi tutmak. Şu anda bile zorlanıyorum mesela. Bir de şeyden bahsetmek istiyorum. Makara konulara geçmeden evvel. Soğuk ısırığı diyorlar ya, frostbite. O bana oldu bir kere. Buraya kampa geldiğim bir kış günü. O zaman ufak propane tank kullanıyordum yemek pişirirken. Onun ucu çıktı. Onu takmaya çalışırken gazı fışkırdı elime, parmaklarıma doğru. Meğer onun gazı zaten soğuk olurmuş. Soğuk havada daha da soğuk, eksi iki yüz elli falan olmuş. Elimde eldiven falan vardı neyse ki. Hava çok soğuk olduğu için. Öyle bir üç parmağım böyle bir morardı falan, bir şeyler oldu. Bir renk değişti, bir hissizleşti falan. O gibi durumlarda kesinlikle sıcak suya değil ama ılık suya parmakları sokmanız en iyisi. Ve de olabildiğince böyle bir vibrasyon sağlamanız o suyun içinde parmaklarla. Neyse, şimdi arabaya geldim. Bir Povassan'a gideyim bakayım durum ne alemde oralarda. Povassan yolları. Oo, hadi bakalım. Şimdi soğuk olduğu için telefon şarj edemiyor ısınana kadar. Bir de onlarla uğraşıyoruz. Zaten şarjım az.
Neyse ki biraz olsun kar yağdı. Biraz olsun dedim, bir on santim falan yağdı. Yoksa tamamen her şey buz olacaktı. En azından buzun üstünde kar var şu anda. Daha iyi tutuyor. Yürürken falan. Vallahi işte Povassan'dan her zaman olduğu gibi ekmek, yumurta. Bir de şu araba anahtarı için bir üç voltluk bir pil bulabilirsem ondan almam lazım. Çünkü kilit donuyor. Şeyle açmak da çok zor. Pili bitiyor galiba. Onun pili tam biterse zaten soğuk yanarım. <laughs> Arabaya giremem yani o derece. Halbuki bizim kar küreyen kız bile elinde telefonla kar kürüyor. Dün park yerini temizlerken oradan geçti, selamlaştık. Çok meşgul yine. Ciklet çiğniyordu. <laughs> Evet. Muhteşem bir şekilde giriş yapıyoruz Povassan'a. Umarım çıkışımız da muhteşem olur. En fazla bir otuz dakika planlıyorum burada kısmetse. İnşallah sorunsuz, belasız otuz dakika içinde aradığım her şeyi bulur. Çıkar dönerim. Muhteşem bir dağ, kış aylarında dağ köyü havası yok mu sizce de? Sanki böyle Uludağ falan gibi. Muhteşem. Çok severim böyle ortamları. Bu gördüğünüz mükemmel ortamda biraz soğuk olmasına rağmen çalışmalar devam ediyor. Hem yaza hazırlık babında hem günlük işte odun taşı, odun getir falan işleri olsun. Dedim madem pusula elimin altında çıkarttım, haritalar ortada. Bir de arazinin şu sınırlarında bir yürüyüş yapıp tam sınırları bir belirlemek istiyorum. Çünkü aslında ne desem, doğu, batı, kuzey, güney desem, güney, güney sınırını aslında şimdiye kadar daha hiç gidemedim. Çünkü bir miktarı derenin öbür tarafında kalıyor. Daha o sopayı bulabilmiş değilim.
İşte bir hem o tarafa gideyim. Gitmeye çalışayım olabildiğince. Orası donduktan sonra dere iyice bu sene inşallah yapacağım o işi. Hem de bir daha önce gittiğim şu şu taraftaki sınırı yazın gittim. Kışın gidemedim. Yazın çok yoğundu bitki örtüsü. Bir orayı bir daha bir deneyeyim. Evet, ufak bir hazırlık aşaması yapalım. Ee, ellerim, parmaklarım biraz iş görsün diye bu eldivenleri giyeceğim. Ama ellerim daha sıcak kalsın diye altlarına bunu giyeceğim. Şu maşettamı götüreyim. Bu arada bunun markası da Gerber'miş. Gerber diye mi okunuyor acaba, nasıl? Benim bildiğim bu adam, bunun bu ismin sahibi Ayı Biril miydi neydi, ismini unuttum şimdi. Benim bildiğim İngiliz. İngiliz özel kuvvetlerde eğitim görmüş falan. Böyle helikopterlerden falan atlıyor. beş altı gün orada hayatta kalıyor falan. Bizim Kapadokya'ya atladı. <laughs> üç gün sonra gelip helikopterle aldılar adamı. Açlıktan ölmek üzereydi. Bulamadı bir şey. Neyse. Şu maşettemizi alalım. Şöyle bir işaret, pusula ve de bilgiler. Bu maşetteyi aslında galiba Kanada'ya geldiğimde aldığım ilk kesici kamp cihazı buydu. Hem birçok fonksiyona olarak kullanabilirsiniz. Mesela bir şey taşımak için falan da kullanabilirsiniz. Hem de ben bunu özellikle de orkların silahlarına, orklar var ya hani Yüzüklerin Efendisi'nde, onların silahına çok benzediği için çok beğenmiştim. Hemen aldım. Özellikle bu tür mis görevler için, yani yol açmak için kendine birebir. Pusulayla işareti e, sol cebe koyalım. Daha doğrusu işareti sağ cebe koyalım. O çakı var ve çakmak var o cepte. Sol cepte pusula olsun. Çantamızı yine de alalım. Hem sırtımızı korur, hem de bir şey koymak zorunda kalırsam içine falan. Ve de ilk önce şu eldiveni, üstüne de bunu giyeyim. Valla bunun içi böyle hafiften bir kürklü olmasına rağmen buz gibi olur.
Ama biraz parmaklarım da olsun istiyorum çünkü bir sürü şey tutacağım edeceğim. Ve birazcık da parmaklarımı çalıştırabileyim yani. Evet, hazırım. O zaman şu köşeden başlayalım bakalım. Hadi bismillah diyoruz, yola çıkıyoruz. Yavaş yavaş, sakin sakin, dikkatlice ilerleyeceğiz inşallah. Şimdi dün akşamki çalışmama göre burada çok ilginç. Yine de bu tarafa doğru açılıyor olması lazım. Neyse, burada ya gittiğim yöne bağlı olarak ya dört nokta seksen beş ya da yüz seksen dört dereceyle yüz yetmiş altı metre gitmem gerekiyor. dört nokta sekiz yüz seksen dört. dört nokta sekiz yüz seksen dört. Tam şuraya doğru gitmem gerekiyor. Evet, şimdi şurada bir <clears throat> dal kendime gözüme kestirdim. Ona doğru <clears throat> yürüyorum. Tabii önüme engeller çıkıyor. Ama dalı biliyorum yani. Bu dal üzerinden yeniden yüz seksen dört bakalım bize nereye verecek. Sırtımı geldiğim yere verdim. Yine pusulamı ayarladım. Pusulamın oradaki noktadan kendime yine bir dal bulmaya çalışıyorum. O zaman şu diyoruz. Şu anda hmm, şu diş budak ağacının oraya gitmem gerekiyor. Aşağıya inip onu bulmam gerekiyor. Şuranın solundan doğru inersem şurada bir kırık ağaç var. Onun önünde bir tane diş budak var. Onun arkasında bir üçlü var. Kalın olanı.
Şimdi aşağıya inmeye çalışayım. Şimdi işin dereye kadar gelen olan kısmını buldum. Karşıya rahatlıkla geçerim. Ama yine de bugün değil yarın şey yapacağım. Şurası mesela kenarlar falan daha tam donmamış. Ama ortaya doğru fena değil. Mesafe de çok değil. Derin de olmadığını biliyorum buraların. Ama o aldığım yeni kar ayakkabılarıyla alıp öyle geleceğim buraya. Yarın inşallah. Bu gece de donsun burası. Şimdi tam olarak neredeyim bir onu anlamaya çalışıyorum. Evet, tam orası, oradan orası çok güzel. Evet, tam aslında tahmin ettiğim yerdeyim. Şurada derenin birleştiği nokta Google Maps'te de gözüküyor. Kuş sesleri ovalara yayılır. İnsan buna hayran olur, bayılır. Ben şimdi diyorum ki karıştırayım. Biraz buradan alayım, küçükler olsun. Çünkü hepsi büyük olunca da yakmak da zor oluyor. Biraz küçüklerden alayım, biraz da büyüklerden alayım.
Şimdi gördüğünüz gibi hep böyle paylaştırarak kullanmaya çalışıyorum elimdeki malzemeyi. Çünkü hani bir tanesini abanıp bir tanesini yaksam seneye o zaman ondan iş kalmayacak falan. O yüzden hepsinden oradan biraz buradan biraz. Bu sene hala odun kırma projesi devam ediyor. Bir şu ekstra ufak parçaları hallettikten sonra esas çadırın orada küçükler var. Onları yarmakla, onları yarmak bayağı bir problem. İnşallah yaza kadar onları bitireceğim. Proje böyle. Şimdi gidip biraz ısınalım. Bunları keselim, yaralım, yerleştirelim. Maşallah sünger gibi çekiyor soba odunları. <laughs> Günde yarım depo gidiyor şu anda. Bu Bako. Ee, kuru kuru odunlar için e, testere ucu var şu anda üstünde. Neredeyse üç senedir kullanıyorum. Bana mısın demedi. Hani benzinli testereden sonra ki en favori testerem. Müthiş. Çok memnunum. Eh, bu odunlar nereye gidiyor diye soruyorsunuz. İşte bu. Şuraya biraz koydum. Şurada da büyük parçalar var. İnşallah hepsi bunun içinde eriyip gidiyor. Beni ısıtıyor. Şükürler olsun.
Sevgili Turkanuk kanalı izleyicileri, bir bölümün daha sonuna gelmiş olalım bu şekilde. Eksi on, eksi on beş, hissedilen eksi yirmi derecelerde dolaşıyoruz. Umarım videoları beğeniyorsunuzdur. Lütfen beğen tuşuna da basmayın eğer beğeniyorsanız. Umarım videoları beğeniyorsunuzdur. Beğeniyorsanız lütfen beğen tuşuna da basmadan geçmeyin. Hatta abone değilseniz lütfen abone olun. Kanada'da, ormanda, tek başıma, gurbette destekleriniz gerçekten benim için çok değerli. <laughs> Gurbette. Ama öyle yani. Gerçekten vatanı, gurbet gerçekten değişik bir şeymiş. Bunu bir kere daha söylemiş olayım. Çünkü birçok yeni izleyicim oluyor. Tabii takip edenler az çok muhabbetleri biliyorlar. Ama öyle. Neyse. Umarım beğenmişsinizdir. Bu yolu işaretlerken çok iyi çekimler yapamadım, farkındayım ama o kadar karışık bir orman. Tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum. Her zaman olduğu gibi sağlık, sıhhat, bereket, bolluk ve hayallerimizi gerçekleştirebildiğimiz günlerde tekrar görüşene kadar hoşça kalın diyorum. Sağlıcakla kalın.